Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir NFT videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Göstereceğim NFT'lerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. NFT satın almadan önce kendi araştırmanızı yapıp ondan sonra satın almanız gerekiyor. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Bize çok destek olursunuz. Hemen videoya geçelim. Evet, birinci NFT'miz United Aliens arkadaşlar. Şöyle siteye girdiğimizde bile bize kalitesini gösteriyor adamlar. Yakında Solana blockchain'inde adamlar bunu mint edecek. Yaklaşık 16 gün sonra mint olacak bu NFT'nin. Şöyle aşağı indiğimizde hatta adamlar bize tanıtım filmini bile gösteriyorlar. Şöyle beraber izleyelim. Evet, adamlar gerçekten tatlı bir tanıtım filmi yapmışlar. Şöyle aşağı indiğimizde NFT'lerin tasarımlarını görebiliyoruz. Gayet güzel, gayet şık. Hatta böyle bizi eğlendirebilen NFT tasarımları var adamların. Sadece çizip geçmemişler. Gerçekten insanları eğlendirmeyi başarıyorlar burada. Şöyle aşağı indiğimizde adam storylerinden falan bahsediyorlar. Burada ne yapacaklarını söylüyorlar. Şöyle göstereyim size hatta. Adamlar birinci koleksiyonu yaptıktan sonra ikinci koleksiyonu birinci koleksiyon sahibi olan insanlara bedavaya verecekler. Hatta siz kendi uzaylınızı bile kendi kostümünüze yani özelliklerini seçebiliyorsunuz. Burning NFT diyorlar. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? 10.000 tane adamların NFT'si satıldıktan sonra marketten ucuz olanlarını alıp yakacaklar. Bu da demek oluyor ki bu NFT'nin fiyatını artırmaya çalışacağız diyorlar adamlar. Şöyle de adamlar hatta oyun çıkaracaklarını söylüyorlar. Oyun oynamak ister misiniz diye soruyorlar. Hatta bu oyunun play to earn, yani oynadıkça kazanacağınızı söylüyorlar. Gerçekten önemli şeyler bunlar. İleri gitmesini sağlayan bir etken bu da. Şöyle aşağı indiğimizde roadmap'lerini görebiliyoruz. %0'da kendi özelleştirilmiş alienlarını satın alabiliyorsunuz. %20'si çıktığında merch yapıyorlar adamlar. %40'ı çıktığında daha demin anlattığım burn alayını yapıyorlar. %80'i çıktığında oyunlarını çıkarıyorlar falan. Böyle aşağı indiğimizde de hatta takımlarını görebiliyoruz. Takımlarının gerçek kişilerini görebiliyoruz bu adamların. Hatta Emin diye bir tane türkü de görebiliyoruz. Thomas da bu NFT'nin manager'ı, marketingi falan adamlar burada gerçekten göstermiş. Çoğu NFT takımlarını bize göstermiyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir etken açıkçası. Evet, şöyle de Twitter'larına baktığımızda adamların 10.600 takipçi görüyoruz. Gerçekten güzel bir rakam. Hatta 16 gün sonra NFT'nin mintini olacağını düşündüğümüzde bu rakamın gerçekten artacağını söyleyebilirim size. Şöyle de adamların Discord'larına baktığımızda Twitter'da 10.6K, Discord'da da 6.41K takipçilerin olduğunu görebiliyoruz. Yalnız ben bu NFT'nin Discord'una giremedim ama Sanırım adamlar göstermiyorlar, bilmiyorum. Böyle adamlar burada duyurularını falan yapıyorlar. Dediğim gibi ben bu NFT'nin ileriye gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci NFT'mize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci NFT'miz de Mechaverse. İlla ki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Adamlar efsane bir mint yaptılar açıkçası. Son zamanlarda yapılan en hype'lı mintti diyebilirim size. Gerçekten insanların ilgisini, heyecanını falan topladılar. Çıkamayanlar çok üzüldü. Çıkanlar çok mutlu oldu çünkü zengin oldu adamlar. Bu NFT gerçekten mintten kazanan insanları zengin eden bir NFT oldu diyebilirim size. İleride bu NFT gerçekten çoğu kişiyi zengin edecek. Şöyle tasarımlarına baktığımızda gerçekten mükemmel tasarımları görebiliyoruz adamların. Şöyle aşağı indiğimizde de roadmap'lerini falan görebiliyoruz. Şöyle de OpenSea'de göstermem gerekirse size 5.8K floor price'ları var adamların. 5.5K'da owner'ları var. NFT'lerini göstermiyorlar, paylaşmıyorlar. 10 Ekim olduğunda bu adamların NFT'lerini, kime ne çıktığını görebileceğiz. Biz 10 Ekim'den sonra bu floor price'ın uçacağını söyleyebilirim size. Gerçekten bu 5.8K'yı zor göreceğiz. Hatta şöyle price high to low'u seçtiğimizde manyak rakamlar görüyoruz arkadaşlar. Yani bunlar satılacak mı bilmiyorum ama hatta şöyle teklif veren bile olmuş. Burada bir para yazıyor, okuyabiliyorsanız okuyun yani. Bu NFT gerçekten mintinde kazanan insanları zengin etti diyebilirim size. Şöyle de Twitter'larını göstermem gerekirse arkadaşlar 207.000 takipçileri var. Yani biz burada community'nin gücünü görebiliyoruz. Her gün size NFT videomda gösterdiğim Twitter takipçileri burada da somut bir şekilde görebiliyoruz. 207.000 takipçileri var adamların. Şöyle de OpenSea'de size fiyatları gösterdiğimde uyuştuğunu görebiliyoruz. Yani Discord'larına baktığımızda da 235.000 adamların Discord'da üyeleri var. Yani efsane bir rakam arkadaşlar. Burada duyurularını falan yapıyorlar. Şöyle general chatlerine baktığımızda bir dakika bile boş olmayan bir chat göreceğiz. Yani mükemmel aktiflik var burada. Dediğim gibi son zamanların en iyi mint oldu diyebilirim size. Mint yapan insanlar zengin oldu. Kazanan insanlar zengin oldu. Neyse arkadaşlar, bu NFT'likte bu kadar olsun. Hemen 3. NFT'mize geçelim. Evet arkadaşlar, 3. NFT'miz de Political Punks. Bu NFT'den 500 tane var. Böyle tanınmış insanların NFT'sini çıkarıyor bu adamlar ve bunları da satıyorlar. Gerçekten ben bu NFT'nin de ileride değerleneceğini söyleyebilirim size. %10'u tamamlandı. Giveaways'ler, community development'lar falan diyorlar. Yani çekiliş yapacaklarmış. Community'lerini güçlendireceklermiş. Yani NFT'nin değerini arttıracağız falan diyorlar. Burada roadmap'lerini görebiliriz. Gayet güzel bir roadmap'lerini var adamların. Hatta böyle hakkında kısmında da bize bilgiler veriyorlar adamlar. Şöyle de NFT'yi çıkaran insanı görebiliyoruz. Gayet güzel yani adam bize kendisini paylaşıyor. Şöyle de adamların Twitter'larına baktığımızda 16.000 takipçileri var. Gayet güzel bir rakam diyebilirim size. Şöyle adamların OpenSea'sine baktığımızda ünlü olan insanların satışını yaptığını görebiliyoruz. Burada Mike Tyson var. Amazon Dude var. Price Low to High yapalım hatta. NFT'leri görebiliyoruz arkadaşlar. O.J. Simpson, Susan Wojcicki, bu YouTube'da çalışan bir kişi hatta.
Şöyle arkadaşlar aktivitelerine de bakalım sizde. Böyle de aktiviteye baktığımızda pump görüyoruz, pump görüyoruz. Böyle bir akümülasyon olmuş, pump görüyoruz. Şurada büyük bir pump görüyoruz. Bu NFT de ileride gayet değerleneceğini söyleyebilirim size. Şöyle adamların Discord'larına baktığımızda da 4691 tane adamların Discord'da üyeleri var. Şöyle chatleri gayet aktif. Duyurularını falan yapıyorlar. Roadmap'lerini paylaşıyorlar. Gayet güzel Discord'ları var adamların. Evet arkadaşlar, bugün konuştuklarımız da bu kadardı. Dediğim gibi kimseye ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. NFT satın almadan önce kendi araştırmanızı yapıp ondan sonra satın almanız gerekiyor. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup bize çok destek olursunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.